Ee, iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tübitak birinci aşama sorularını çözmeye devam ediyoruz. Ee, sorumuz Tübitak birinci aşama on yedinci sorusu. Ee, bir geometri sorusu. Ee, sorumuzda bir tane A B C üçgeni vermiş ve A B C üçgeninin şartı B A C'nin yüz derece olması. Ee, daha sonraki koşullarımızda O noktası A B C'nin çevrel çemberi olması olarak tanımlamış. Sonrasında A noktasını B C'ye göre yansıtıp D noktasını elde etmiş. Ee, ve bu D noktasıyla tekrar üçgenimizi çiziyoruz. Ve O C'nin kestiği noktaya, O C'nin B D'yi kestiği noktaya S, B O'nun C D'yi kestiği noktaya R olarak tanımlamışız. Ee, bizden istediği ise R A S açısının kaç derece olduğu. Ee, böyle bir şekilde genel manada, yani en azından böyle bir geometrik sorularda, e, e, böyle bir sorularda yapmamız gereken hamlemiz açı kovalamak. İlk hamlemiz her zaman açı kovalamak oluyor, olmalı. Açı kovalama. Açı kovalamaktan kastettiğim şey aslında belli bir değerden e, alfa, beta diye değişken tanımlayıp açı kovalama ve bunun sonucunda da çemberdeşlik elde etme. Bu bizim temel amacımız olmalı. Bir çemberdeşliği nasıl elde edebiliriz? dört tane köşenin birleşiminden oluşan bu dikdörtgenin bir açısı alfa ise ve karşısındaki açı yüz seksen eksi alfa ise, yani ikisinin toplamı yüz seksen ise bu bir çemberdeş, bu bir üçgen, bu üçgen, bu dörtgen çemberdeştir. Ee, ve bu dört noktadan bir tane çember geçer demek oluyor. Bu bizim ne işimize yarıyor? Ee, aslında çok farklı şeylerde kullanabilmemize yarıyor. Açı kovalamamız daha da kolaylaşıyor. Ayrıyeten e, belki süreç içerisinde çemberde kuvvet yazmak istersek kullanabiliriz. Kuvvette kullanabiliriz. Kuvvette kullanabiliriz. Bunlar e, aslında güzel olaylar. Hepsiyle alakalı videolarım gelir sonraki süreçlerde. Ama açı kovalamamızın gerektiğini, temel açı kovalamamızın gerektiğini bil-, anlamış olduk. Burada nasıl açı kovalanabilir diye düşünürsek, aslında ilk başta bir temel hamle olarak O'nun merkez olduğunu düşünürsek ve O'nun iki noktaya eşit uzak, O'nun iki noktaya da e, olan çubuklarını çizmişsek, A'ya olan uzunluğunu da çizmemiz çok doğru gibi duruyor. Çünkü hepsi birbirine eşit sonuç olarak ikizkenarlıktan açı yazmam bayağı kolay olacak. E, ayrıyeten ben O, B O C'nin uzun, e, alanın şeyini hesaplayabilirim.
E, açısını hesaplayabilirim. Bu bir çemberimiz olacaksa o A B C çemberimizse bu. E, B C yayı iki yüz derecedir. E, B A C yayı ise bu yüzden yüz altmış derece olmalıdır. Ve O da merkezden gelen açı olduğu için direkt B O C yüz altmış derece olmalıdır. Burası tamamen yüz altmış derece. Bu yüzden de B O S on derece olabilir. yirmi derecedir. Ee, C O R de yirmi derecedir aynı şekilde. Açı kovalamamıza devam edelim. yüz altmış derece olduğu için ve B O eşittir O C eşit olduğu için burasının on, ee, burasının da on olduğunu göstere-, söyleyebilirim. Ayrıyeten artık bilinmeyen cinsinden yazmaya başlayalım. Sabit dereceli şeyleri yazdık gibi duruyor. B, A B C açısına alfa diyeyim. Ee, A C B açısı o yüzden yüz seksen eksi alfa edecek. E, bura, e, o yüzden B C D açısı da yüz seksen eksi alfadır. O yüzden burası yetmiş eksi alfa olur. E, A B C alfaymış. E, ve C B D de alfa eşit olacağı için R B D alfa eksi on olur derece, derece olarak. Ayrıyeten ikizkenarlıkların şeylerini kullanırsak e, alfa artı on burası e, A, A, B, O alfa artı on. O yüzden de B A O da alfa artı on olmak zorunda. Aslında görebildiğimiz her açıyı yazma yönelik davranıyoruz. Ayrıca B D C açısı da yüz derece olduğunu biliyoruz. Çünkü yansıtılmış haliydi ve üçgeni tekrar çizmiş olduk aslında. Ee, ve son olarak da aslında gözlemimizi bitiren olay şu ki ben B, S, O ve A'nın birazcık çembersel göründüğünü düşünüyorum işin aslı. Çünkü bu gözlemimiz nereden geliyor? Aslında şekli düzgün çizdiğimizden dolayı. Burada elinizle şekli düzgün çizmenizin bayağı doğru ve olması gereken olduğunu gösteriyor. O yüzden son açımızda yazarsak aslında e, S C D açısı artı e, S D C açısı B S O açısına eşit olacak ve bu da açı aslında da şuraya dışarıya doğru yazayım çünkü bir tık gözükemeyecek. yüz yetmiş eksi alfa etti. Ve B S O açısı ile B A O açısının toplamı aslında yüz seksen etti. O yüzden de B S O A çembersel olur. B S O A çemberseldir. Aynı işlemleri yan taraf için uygularsak da O, A, C ve R de çembersel olacak.
Aslında bunu hani sürekli açı yazarak belli bir yerden sonra algınızı genişleteceksiniz. O yüzden de yapamadıysanız çok korkmayın. Ee, son olarak da artık bizim temel istediğimiz R A S'ye nasıl gelebiliriz diye düşünüyoruz. Bizden istediği aslında S A O açısının toplamı ile e, R A O açısının toplamı. E, ama ben çemberdeşlikte ne biliyorum aslında? Bir tane açı varsa belli bir yayı gören, başka bir açı bu yayı da görüyorsa bu iki açı eşittir. Alfadır, alfadır. E, ben bu çember olduğunu biliyorum. Ve S O doğrusunu hem B S B O açısı görüyor hem de S A O açısı görüyor. Bu yüzden aslında ben buranın alfa eksi on olduğunu bulabilirim. E, O R, e, O A R açısı da aynı zamanda O C R açısına eşit. Çünkü aynı olaydan dolayı aynı yayı görüyor ikisi de. E, ve burası da yetmiş eksi alfaymış. Kısacası ben S A R'nin e, günümüz sonunda altmış derece olduğunu buluyorum. Bu sorumuzda hani dikkat edilmesi gereken temel olay neydi? Belli bir uzunluk, belli bir ikizkenarlık ya da belli bir özel bildiğimiz tekniklerden kullanamadık. Bu yüzden de açı yazmak çok mantıklıydı ve açı yazarak da çemberdeşlikleri bulduk ve bu çemberdeşlikleri kullanarak da günün sonunda e, açımızı istediğimiz açıyı bulabildik. E, geometrik olimpiyat sorularının genel anlamda temel özelliği çemberdeşlik bulmak üzerine olur ve böyle sorular çok karşımıza çıkar. Bu yüzden de sorulara bak başlarken açı kovalamaktan korkmayın. İyi günler.